Merhaba, ben uzman diyetisyen Dilay. Bugün size susam soslu, ızgara tavuklu bir salata tarifi vereceğim. Oldukça lezzetli. Salatalardan sıkıldıysanız böyle güzel soslarla harmanlayıp bir ana öğün yapabilirsiniz. Malzemelerimizde e, tavuk göğsümüz var, kaju var, salatalık, kapya biber, sarımsak, yeşilliğimiz var, susam, tahin, bal, zeytinyağı, elma sirkesiyle de bir sos hazırlayacağız. Öncelikle fırınımızı yüz seksen derecede ısıttık. Şimdi tavukları biraz zeytinyağı, karabiber ve tuz ekleyip fırına yollayacağız. Tuzumuzu ekliyoruz. Sonrasında karabiber, üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı. Fırına gönderiyoruz. Sebzeleri doğradık. Salatalık, kapya biber ve yeşilliklerimiz var. Şimdi kajunun içinde sosumu hazırlayacağım. Hep beraber tavuk piştikten sonra karıştıracağım. Şimdi ben bunu birazcık karıştırıyorum. Sosu açmak için tekrar su ekleyeceğim. Tahinli malzemeler kullandığınızda biraz su eklemek içeriği daha çok seyreltiyor. Şimdi zeytinyağımızı ekliyorum. Bu kıvam yeterli. Tavuklar piştikten sonra salatamızın üzerine ekleyip sosu ekleyip karıştıracağız. Evet, tavuğumuz pişti. Bunu ince ince doğrayıp salatanın üzerine ekleyeceğim. Salatayı karıştırıyorum. Sonrasında tek porsiyonluk ayıracağım. Salatanın kuru olması önemli. Sos daha iyi yiyor. Sonrasında tavuklarımı ekliyorum. Karıştırıyorum. Sonrasında üzerine sosu ekliyorum. Bazen salatalar çok sıkıcı oluyor ama böyle özel soslu bir salata gerçekten doyurucu ve tatmin edici olabiliyor. Afiyet olsun.